Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma bir videoma hoş geldiniz dostlar. Evet, şu an izinli değilim ama iş yerinde öğrenci olduğum için bu videoyu çekebiliyorum dostlar. Benim en sevdiğim filmlerden olan Terminator'ın bugün oyununu oynayacağız arkadaşlar. 2019'da ne çıkmış, ben oyunu 4 sene sonra ilk defa görüyorum. Normal seviye zorluğunda bir başlayalım, bakalım neler neler dönecek oyunda. Bu videoya iyi bir beğeni gelirse bunu seri halinde yapıp bitirmeyi düşünüyoruz dostlar. İyi bir oyuna benziyor. Videolarını izledim, az biraz baktım. Çok iyi bir oyuna benziyor. Bakalım bizi oyunda neler bekliyor olacak. Hikayeli oyunların hastasıyız diyoruz ve oyunun açılmasını bekliyoruz. Evet, oyunu nihayet açabildik. İlk defa oynuyorum dostlar. Ne olacağını ne biteceğini bilmiyorum. Geri kalanlar nerede diyor. Ananı, arkada Terminator geliyor. Ya, nane yemedin mi? Nane yemedin mi? Nas, adam öldü. Git lan! T-800'sün nesin sen? Hangisisin? T-800 bence bu. Ulan ananı avradın, adam fırlattı lan bizi. Yaşamak istiyorsan beni dinle, otobüsün altına gir. Yürü lan. Yürü lan. Yürü. Lan kalk sen de yerden ya. Kalk lan. Lan kalk lan. Adama bak ya. Koş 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 koş. Genellikle shift tuşu olur bu oyunlarda koşma. Zıplama boşluk tuşu falan olur. Az biraz Far Cry'e benziyormuş lan. Ne bileyim, Far Cry'e benzettim şu an. Lan ekranı da göremiyorum ki adam akıllı ya. Çok karanlık. Lan kalk ayağa ya. Heh. Aşağı düştüm. Terminatörler. Şimdi sağa git. Lan koş lan. Koş oğlum koş. Allah cezanızı, koş ya. Ananı gebereceğiz ya. Gebereceğiz lan, koş lan koş lan. Ya koşmuyor, resmen yürüyor ya. Buradan. Gir bakayım şuraya. Ne oluyor? Tamam mı çöktü başıma, ne oldu? Oğlum nereye gideceğiz şimdi? Bura açılıyor mu? Aa, şurada bir tane şey var. Burayı nasıl açacağım ya? Hah, demir boru. Boruyu alıp vuracağız herhalde. Ah, ben oyunu şimdi anladım dostlar. Far Cry moduna çevirmeye çalışacağım. Çünkü benim Far Cry'de oynadığım yakın dövüş silahı E ile oluyordu. Bir E'ye alayım şu F tuşunu ben bir ya. Evet, oyunun bazı şeylerini ayarladım. Geri dönüyorum. Şimdi F'yi bunu aldım. Tıbbi çanta olarak. Ticaret kaynağı, ticaret kaynağı. H'ye bas hemen iyileşmek için diyor. İyi de bizim canımız var zaten ya.
Tekrar ticaret kaynağını aldık. Terminatörler buraya gelmez inşallah lan. Bunun için zamanın yok. Geliyorlar. Oğlum nereden çıkacağım? Bari onu söyle. Buradan mı çıkıyorsun? Kapat. Ha, kapıyı açıyorum. Lan oğlum hiçbir şey göremiyorum ya. Ne biçim oyun yapmışsınız? Biraz parlaklığını açayım. Ha, şimdi her şeyi görebiliyorum ya. Şu kapıyı bir aç. Şimdi her şeyi görebiliyorum. Oğlum biraz korku oyununa benziyor lan bu. Nereden gideceğim? Buradan mı sıçrayacağım? Ne yapacağım? Kapat bakayım. Tekrar aç. Zaten buradan gelmedik mi? Hava uçağı seni görmesine izin verme diyor. Ana. Nerede lan uçak hani? Oo, oğlum. Arkadaşlar bu arada yeni uyandım. Sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım lan. Oyun çok güzel ya. Atla. Görev güncellendi. Pasadena'dan çık. Pasadena'dan. Ultra görüş gözlükleri. Ultra görüş gözlüklerini kullanmak için belirli bir mesafeye kadar gör. <laughs> Şimdi V'ye bas diyor. Oğlum T-800'ler var lan. Eyvah eyvah. Bir görsele var ya, nane yedik. Silah yok, bir şey yok yanımda lan. Orada bir silah olmalı, onu al. Hah. Tamam, bir tabancamız var. Yani hiç yoktan iyidir. Yürü kardeş. Hı. Fener tutuyoruz. Oğlum oyun çok iyiymiş lan. Şimdi diyor ki Pasadena'dan çıktık. Hemen bir anda karşıma çıkmasınlar da altıma sıçarım herhalde. Ne diyor? Algılama göstergesi Skynet ünitesinin gerçek zamanlı görsel ve işitsel durumunu gösterir. Gösterge kırmızı döndüğünde yakındaki düşmanlar varlığınızın farkına varacak. Örümcek izciler varmış. Aa, neydi? V'ye mi basıyorduk? Evet. Karşıda bir şeyler var şu an. Şunlar. Örümcek izcilerini öldür ya da kaç. Kaç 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 kaç. T-800'ler gelecek şimdi ya. Lan ölün lan. Güzel. Örümcek izcilerini öldürdük. O ne lan? Kaç tane var oğlum sizden? Canım yarıya indi ya.
Kapıyı bir kapat. Hah. Güvenli bir yere geldim galiba.
I don't want to go with you. You can't stay here.
Dinle lan teyzeyi. Teyzeyi dinle. Teyzeyi dinle.
No. I found the resistance. Patrick, he's going to help us. No, they're going to get us. Please, you need to help me. My little brother, he just won't listen. I'm not going. Leave me alone. I said leave me alone.
Seçimleriniz önce. Ağlamayı kes evlat seni. Oo oğlum seçimli konuşuyoruz. Çok güzel. Beni rahat bırak dedim. Ağlamayı kes evlat.
Time for this kid. Quit your crying and let's go.
Okay, okay. Coming.
Ya bunu takdir etmedim diyor da.
I'm Jennifer.
Bu arada ben Jennifer.
I heard there's an evacuation here.
Ay oğlum seçimli konuşuyoruz. Çok güzel.
People are organized. We're heading there right now. I'll take us there. Come on, let's go.
Hadi gidelim.
Where's the rest of the resistance?
Sert konuşman gerekiyor. Ne yapacaksın?
I came here looking for them myself.
Evet şunu bir takalım. Bir şey var mı? Oo, o uçağın bizi görmemesi lazım. Oğlum gelsene lan arkamdan. Gel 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 gel. Hah.
This way.
Pasadena was safe.
Bir şey var mı?
It was. Until all the soldiers were pulled out of the
Hiçbir şey yok. Devam et.
Through here.
Bir şey var mı diye şu V moduna geçip geçip duruyorum. Bu arada
Peters.
Get down! Get down!
Terminatörler. Aha sıçtık. <laughs> Lan. Ana görmedi. <laughs> Görmedi. Aa, siktir lan, kaç tane geliyor? Hmm. Şşş, ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın. O bu tarafa da baksana. Bu tarafa da baksana. Beni niye görmüyorsun? Beni niye görmüyorsun? Ayı. Ama helal, bunlar iyi kurtuldu. Onlar gitti. Vallahi altımıza sıçratacak bir şeyler olacak gibi de.
So,
Has Erin, has she seen the annihilation?
you see, she's been on the other side of it.
Bize tabanca yetmez ya.
Once. We're here.
Koşun bakalım çocuklar. Ha bizden.
Rachel, you finally join us.
Where's your father?
He's not
Baba nerede? Şu silah versene elindeki silahı ya.
Tell Ryan.
Bana tabanca yetmiyor ya.
Now.
Çekilin lan önümden. Cıcık gel bakalım.
No. Just let me think.
Sen kimsin dayı?
Oh.
Ryan diye biriymiş.
Thank you.
Şu Patrick'in sağ salim vardığına emin olduğu için teşekkür ederim.
Are you the guy?
Oğlum saçına karlar mı yağdı senin? Ne biçim saç bu?
No.
Patates mi ayıkladınız? Ne yaptınız kafada?
I haven't been able to reach anybody for a while now, but listen.
Şu ara sahneleri geçebilme olsa keşke ya.
I'll search for other survivors. Good. I'll get the
Ha bunlar geçiliyormuş, tamam. Enter'a basa basa geçiyormuşum. Oo, dayı bana iyi bir silah verdi şu an. Şimdi diyor ki Pasena'dan çık. Yeni görev ekledi diğer kurtulanlar. Bu ne diyor?
Ryan told me that you might have a med kit for me.
Did. So you tell.
İhtiyacım var tabii ki.
You might need it.
Bunu takdir etmedim be. Bilmem ne. Bu ne lan? Şimdi Terminatörlerle savaşacağız galiba dostlar da. Şu silahı bir geçebilsem.
That's what we do now? Fucking hero.
Ne diyorsun lan? Vallahi yapıştırırım kafana bir tane bak. Evet, sanırım bir yerlere gidiyoruz şu an dostlar. Bir yerlere yaklaşacağız da. Terminatörlerle mi savaşacağız? O küçük örümcek bilmem nereleriyle mi savaşacağız? Onu bilmiyorum da. Şu an atlayabiliyor mu? Atlayamıyorum. Acaba oraya nasıl gideceğiz? Karşıda bir şey var. Gel lan. Şerefsiz. Örümcek izcisi seni. Ara diyor. Üretim kullanıldı. F hepsini al. Elektrik parçası, metal atıkları, ticaret bilmem ne diye bir şey aldık. Şuradan V'ye bak. Oğlum o ne lan? Çömel. Cephaneyi de aldık. İnsanların üstünü arayabiliyoruz mu? Zırhlı örümcek. Oğlum ölmüyor lan. Ananı avradını. İyileşmek için basacağım da. Şu örümceği bir öldürmem lazım. Bomba yok mu ya? H'ye basalım da iyileşelim. Bizim sağlık şeyine ihtiyacımız var. 2 tane mi kaldı bu arada? Hepsini al. Nereye gitti lan o?
Ananı avradını. Geber lan. Düşmüş düşmanlardaki şeyleri yağmala diyor. Yağmalayalım bakalım bunda ne var. Bunlar işimize yarayacak demek ki arkadaşlar. Yalnız var ya, Terminatörler çıkarsa karşımıza sıçtığımızın resmidir. Şuraya bir gidelim, burada ne var? O ne lan, sesler duyuyorum. Bir şey yok. Buraya girdiğimde bir şey yok sanki. O hepsini al. 2 tane sağlık çantası bulduk. Bu ne lan? Metal atıklar. Aldım. Şimdi tamam mı? Burada işim bitti mi benim? Diğer taraflara mı gideceğim onu anlamadım ki.
Anyone in here?
Hı. Birisini kurtaracağız. Şimdi şu mermileri ver bakayım.
I've come to get you. There's an evacuation point not far from here. You need to get there fast.
No, I'm not leaving.
Nasıl gitmiyorsun lan? Ne diyorsun sen? Nasıl gitmiyorsun? Bu dev örümcek bizi alacak. Onu yok etmek zorundasın. Ben öldürdüm onu.
I already took care of it. It's safe.
Oh, thank God.
Laura mısın nesin? Yürü git. Gel. Gel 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 gel. Evet.
Tell Rob I'll be back soon. There are still some places I need to check.
Bu arada canımız mı gidiyor? Onu tam göremedim de. Hadi bakalım diğer kurtulanları ben diğerlerini aramaya gidiyorum. Sen oraya defol git, tamam mı? Oğlum oyun çok güzel lan. Keşke Steam'de olsaydı da saat kasıyor olsaydık. Bunu oynarken saat kasıyor olsaydık. Bu arada bir şey oluyor. Yukarıdan...
Is anyone here?
Heh, burada birileri var galiba. Anan... Seni örümcek izci seni. T-800'leri bitti, siz başladınız. Zaten onlarla baş etmedik daha. Burada kimse yok mu ya? Kumaşlar. Sen ben tabancaya geçir kardeş. Ben lazım olunca Uzi'ye geçerim. Bunu yağmalamış mıydık? Yağmala bakayım, hepsini al. Dangıl. Oğlum nerede arayacağız biz bunları? Burada kimse var mı diye. Yukarı çıkıyorum, hiçbir şey yok. Allah Allah. İlginç. Bunlar nerede arayacağız acaba? Burada kimse var mı derken. Yukarı da çıkmıyor. Burada kimse var mı? Hu hu. Hu. Burada kimse yok. Şunu aç bakayım. Al abi, al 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 al. Ne alıyorsan al.
Ticaret kaynağı. Burada kimse yok diyor. İyi. O zaman diğer tarafta da kimse yok. Evet, burası boş. Şuraya bir tekrar girelim. Şurayı iyi bir araştıralım ya. Ha, burada da kimse yokmuş dostlar. Dolaştım dolaştım önce hiç kimse diye yazdı da. Diğer kurtulanları bulduk yani, bir kişi bulduk. Şimdi eve dönme vaktidir de sıçtığımızın resmi galiba. Haberi ateş sesleri bir şeyler geliyor. Koş koş eve koş eve koş eve. Nereden geçeceğiz? Oo, karşıda bir şey var. Bomba yok mu bomba ya? Oğlum yukarıda bir şey daha var lan, bir şey uçuyor. Hadi lan ölsene. Vay şerefsiz zırhlı örümcek seni vay ya. Mermim bitti lan burada.
I'm out of ammo! Grab this! This reminds me of a good old duck hunting swamp.
Var mı lan başka bir şey? Ha, yukarıda bir şey uçuyor.
More of them coming.
İzci drone.
Come on, let's clear the path.
Dayı sen de vursan diyorum ya. Ha, orada konuşan biri var, sen de vursan. Cephane bitti. İyi, bana cephane verdi de devam.
This one's for you, Pop.
Şerefsizler sizi. Yağmala lan şunları. Ay ağzına sıçtı. Benim üstüme niye patlıyorsun?
I'm out of ammo! Jennifer, what's the holdup? Tin can's coming!
Teneke kutular mı? O ne lan? Teneke kutular diye bir şey geliyor dedi.
Get in!
Oy.
Go, go, go!
Koşun babalar koşun. Babalar koş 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 koş.
Hold on, we're getting out of here.
Ya sakın bana sarkıp silah kullandıracağımı söyleme var ya, çok güzel olur o zaman. Ne oldu? İlk bölüm bitirdik mi yoksa? Ultra görüşü etkinleştirmek için yakındaki skynet birimlerini tespit etmek için V'ye basıyor. Ha, şimdi anladım ben. Evet dostlar, bizi yeni bir bölüme nişanladı herhalde bu. O zaman şöyle yapalım. Ayarlar kısmında bunun kaydetme özelliği var mı? Kendi kendine kaydediyordun inşallah. Şöyle baktığımda yeni bir bölüme geçmiş olduk. İkinci bölümde inşallah tekrardan karşınızda olacağız. Ben inanın ilk bölümden çok keyif aldım. Diğer bölümleri düşünemiyorum bile. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın dostlar. Bu videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.